bir, iki, üç. A deneme ses deneme bir, iki, üç. Uf. Neyse şimdi asıl giriş gelsin. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Mehmet. Bugün sizlerle birlikte bir dakika şunu ayarlayayım. Arkadaşlar ben Mehmet, bugün <clears throat> neden video atmıyorum hakkında bir video çekeceğim. Neden video atmıyorum hakkında bir video çekeceğim. Çok mantıksız oldu ama olsun. <clears throat> Evet, şimdi AÇIKLAMA. Neden video atmıyorum? Üşeniyorum. Evet, basbayağı üşeniyorum aga. Ama şimdi <clears throat> ben e, toplulukta dedim ki bay, yani bayramdan sonra e, video atacağım. Ama şimdi bir motivasyon geldi, şimdi atıyorum. Evet ama kısa videolar geliyor yani. <clears throat> Kısa videolar bu arada atıyorum, niye izlemiyorsunuz? Bugün bir tane daha attım hatta. Niye izlemiyorsunuz lan? İzleyin lan. <laughs> e, şaka şaka. İzlemeseniz de olur ama izleyin yani. İzleyin daha iyi. Neyse işte ne yapıyorsunuz arkadaşlar? Uzun zamandır görüşmeyeli. Uzun zamandır uzun video atmıyorum. Bir dört ay falan oldu mu? Yok, dokuz ay falan olmuştur. Yok, o dokuz ay değildir. dört beş ay falandır arkadaşlar. Öyle yani. <clears throat> Bu video kısa olacak, o kadar değil. Neyse bu arada herkese hayırlı bayramlar. Tam bayramdan bir gün önce, bayram akşamı yani. Bayramdan bir gün önce. <clears throat> Bu yani. Neyse görüşürüz. Bu videoda bu kadar olsun. Sizleri seviyorum. Hoşçakalın. Bay bay.